Ben seni şöyle bir çeksem. Aynen abi. Sen böyle ölsen. Ulti falan atacaktır. Dayanamaz. Oo tamam. Ulti attı. Tamam güzel. Şu oyunu hızlıca bitirsek çok güzel olmaz mı sizce? Of Selena. Selena delirdin mi sen? Aman ya Rabbi. Bu Selena şaka mı? Bugün yanımızda Global 6 Selena'mız var. Hanabi Türkiye 7.si var. Ve Fini oynayacak bir arkadaşımız var. Ve Türkiye 40 Atlas var. Seni çıkıyorum. Ardından saldırı hızı odaklı ve güzel bir şekilde beni yüceltecek olan Atlantis kargısı. Önceki videoyu gördünüz. Profesyonel bir gameplay videosuydu. Ve izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hadi düşürdük onu. Tutturdun. Çok güzel. Sen de kalsın diye uğraşacağım. Çok güzelsin. Güzel. Güzel hareketler ya. Alalım biz bunu hemen hızlıca. Dostum. Aklını alırım adamın. Bak. Aklını aldım mı? Aldım. Bütün yeteneklerini aldım mı? Aldım. Özellikle ultini aldım mı? Aldım. Kaplumbağayı da takıma aldık mı? Aldık. Güzel. Ve adam öldü mü? Her an ansızın ölebilir. Hatta ben şöyle gideyim. Bak infazım var, o var, şu var. Lan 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 lan. Ya dostum. Bak sinirlendiriyorsun beni. Ben normalde o adamı keserim ama 2 tane, 3 tane kitle kontrol yedim. Bu acayip sıkıntı. Dostum teşekkür ederim. İntikamımı aldın. Sen beni şöyle bir gelsen, ben seni şöyle bir çeksem. Aynen abi. Sen böyle ölsen. Şu an tam istediğim gibi oluyor her şey. Ama sen beni kesebilirsin. Bilmiyorum. Benim de infazım var. Ya yapma ama yapma be. Senin can çalmana var ya artık. Abi benim hemen hızlıca kasılmam lazım. Erken oyunda beni dövüyor. Bu açık bir şekilde belli. Rakibi tuzağıma çektim. Kule altında 2 tane yedi ama yeterli olmuyor abi. Adam bak ilk itemi aldığı için beni dövdü. Babacım bana neden oynuyorsunuz? Çek bakayım dostum onları. Süpersin. Ultiyi de bastım. Hadi. Vakti gelmişti ya. Öyle ya da böyle ölecektiniz. Ben hemen hızlıca açayım kulemi. Teşekkürlerimi sunarım dostlar. O bana bir şey yapamaz zaten. İstediği kadar denesin. Ben kaçarım. Adamın yeteneklerini aldık. Belki kesemeyeceğiz ama en azından yavaşlattık. Şöyle bir yavaşlattım. Ultisi multisi var. Zaten buna güveniyor abi. Kafamıza vuracak ama ne zaman vuracak? Şu an güç topluyor, güç topluyor. Ben acaba ultisini alabilir miyim? Aldık. Şuradan da vurduk. Hemen kaçmam lazım. Kaçtık da. Güzel. Her şey güzel gitmekte. Base'imi atayım mı atmayayım mı, ultim geldi. Tutturdun, gittin, vurdun. O sana oynar oynamaz. Ben hemen infazı keserim. Tamamdır. Güzel. Ulti bas.
O kuleyi almam lazım. O kule artık çok önemli. Çok güzel, çok güzel. Sen de aldın. Bir yukarı oynayalım mı? Ha, ne dersin? Çok güzel. Ulti falan atacaktır, dayanamaz. Sen demek bizim fenimizi kestin ha. Ama ulti atacak dedim, dayanamaz dedim. Adamın tek güvencesi bu. Çok büyük bir şekilde can çalıyor. Beni de bu şekilde düşürdü başlarda. Ve seni de öldürdü. Çünkü sen çok kırılgansın. Hasarın çok fazla olabilir. Ama ufacık büyük bir ölçüde hasara ölürsün. Feni alam tek at. <laughs> Atlantis kargısını şimdilik çıkmıyorum. Adamı zaten ezdim. Her şey güzel gitmekte. Şöyle tekrar bir taşlaştır falan attı adam. Bir ezelim kafasını. Hem de zaten boş boşuna bir hiç uğruna Angel ulti attı Dyrroth'a. Dostum hemen görüş veriyorum, adam buraya geliyor. Umarım ölmem. Ben de geldim. Bak gelmiş, görüyor musun? Vay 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 vay, arkaladım. Aman yarabbi, asistleri aldım mı? Çok güzel. Her şey güzel gitmekte. Hemen bence bir gidelim, Lord'u alalım. Lord gelmiş beyler. Kulemizi de alalım. Lord'umuzu alalım. Bugün pazar pazar herkese güzel bir video sunmak istedim. Zaten saat çok az kaldı. Videoyu hızlıca atayım da. Çok güzel olacak. Lord'u da ben aldım. Güzel. Şöyle adamı bir kandırdım. Yeteneklerini aldım. Of, onu kesebilirdim lan aslında. Görmedim, tutturacağını fark etmedim. Ama şimdi o zaten ne yapacak? Kırmızı. Yo, adam hala burada. Çok güzel. Tam mayına oturur gibi girdim aralarına. Sen de çok güzel çektin. Ultiyi de bastım. Süpersiniz be. İnfazı da bastım zaten. Hepimiz aldık ama manyağını çalmış oldum yanlışlıkla. Ama zaten ölmüşsün. Ölmüşsün abi. İntikamını almış oldum. Herhalde seni o öldürdü. Görmedim. Gelin bakayım, gelin. Yeteneklerinizi benim için harcayın. Boş boşuna. Bir hiç uğruna. Hemen seni almam lazım. Artık lazımsın sen bana. Ezeyim bakayım. Oo tamam. Ulti attı. Tamam, güzel. Buradayım. <laughs> Ben şu an takıma biraz supportluk görevi görmekteyim açıkçası. Ormancı değilim çünkü. Soloyum ve dikkat etmem lazım tabi. Hadi, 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 hadi. Geliyor, geliyor, geliyor. Yok. Canımın az olmasına bakmayın. Önemli olan insanda yürek olması. O yürek de bende var. Hemen hızlıca gidip birisine tutturduğunuz takdirde, hatta şöyle bir güzel tuttun sen. Öf, öf, öf. Abi kestim adamı da arada o kitle kontrolün kaybından ben öldüm. Hem de kime? Dyrroth'a. Bak bu çocuk çok fazla oldu ama. Şu oyunu hızlıca bitirsek çok güzel olmaz mı sizce?
Of Selena. Selena delirdin mi sen? Aman ya Rabbi, bu Selena şaka mı? Of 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 of. Neydi lan o? Lan devrelerim yandı. Mübarek, böyle bir şey gerçek olabilir mi? Evet, Lord'u da aldık. Tamam, şimdi bana sen lazımsın. Of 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 of. Aa, ölmedi mi? Hiç sıkıntı yok. İtinayla adam kesilir. Sıkıntı etmeyin ya. Aa, çok fazla kalabalıklar. Ulti atsaydım atabilirdim de, biraz daha bekleseydim. Çıkamazdım. Gölgemin süresi gitmiş olacaktı ve çok fazla kalabalık oldukları için de ultim uzun sürecekti. Bence en iyisi beklemek. Sabır her zaman oyunu kazandırır ve aynı zamanda fedakarlıkta. Aynı bunun gibi bak, şuradan girdim, yeteneklerini aldım ölmeden. Şimdi onlar düşünsün. Oyun bitecektir. Neden? Adamların yeteneklerini aldım. Atlas topladı onları falan filan. Zairot'ta ulti attı. 3'te 3'e atan güzel bir adamımızı gördük ve ben de manyak attı bu arada. Oo, ne güzel. Son anda hemen ekranda gördüm. Takımımı gönülden yürekten tebrik ederim ve hemen kanala videoyu atalım hızlıca. Herkes izlesin. Pazarımız neşeyle dolsun. Her zaman olduğu gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videoda görüşmek dileğimle. Bay bay.